Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de yirmi dokuz Mayıs'ın ürünlerini erkenden bulduk. A yüz bire gelmiş bizim. O kadar güzel ürünler ki arkadaşlar. Sizler için ilk tek gerçek çekim arkadaşlar. Sizler için bunları bulduk. E, sizler de bizleri zaten takdir ediyorsunuz. Biz de çok memnun oluyoruz. Desteklerinizi bizden esirgemiyorsunuz. Sizlerin sayesinde çok büyük bir aile olduk. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Lütfen butonlara basalım. yüz yirmi bin olalım. O hype puanından da istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. O zaman videomuza geçelim.
Keyifli seyirler.
Şöyle e, yeni gelecek ürünlerden saçılın kilimi de geliyor arkadaşlar. Bunların ebatları yüze yüz elli santim. iki yüz elli lira bir fiyatı var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. yüzde otuz beş pamuk, viskon, viskon, yüzde kırk da polyester.
Hı hı.
yüzde yirmisi de akrilikmiş. Böyle bak şöyle göstereyim. Şöyle resimde görüldüğü gibi şu şöyle bir rengi daha var. Onu da bulursak gösteririz size.
Hı hı.
Şu, şimdi şunu bulduk.
Aynen. Şunlar da yeni gelmiş. Çift kişilik lastikli çarşaflar, penye.
Penye mi? Ha, ebatlarına bakalım. yüz altmışa iki yüzmüş. Bir de otuz iki santim yazıyor.
Şey, yüz yetmiş dokuz lira bunların fiyatı.
yüz yetmiş dokuz lira. Ha, lastikli çarşaflar bunlar. Şu, şunlara bakalım. Şunlar da tek kişilikleri de yüz otuz dokuz liraymış. Bunların ebatları da yüze iki yüz otuz santim. üç tane ölçü var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Arkadaşlar yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden şöyle tulu porselen tabaklar da geliyor. Kaç santim bu? yirmi santim herhalde. Fiyatı altmış T L. Şöyle büyük bir yemek tabağı. Bakayım ölçeği varsa. Var mı kaç ölçeği?
yirmi bir santim çukur tabak diye geçiyor.
Heh, yirmi bir santim çukur tabak. Ben yirmi dedim de düzelteyim onu da. Şöyle bir tane de pasta tabağı var.
on dokuz santim.
Bu da altmış T L.
Hepsi.
Hepsi altmış T L. Bir de bak çok güzel ama tabaklar kaliteli.
Şuna bakalım. yirmi beş santim.
Bayağı da büyük.
yirmi dokuz Mayıs ürünü bunlardan.
Hepsi yeni gelecek. yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle bir de kase var. Bu kaç santim?
on dört santim.
Bu da altmış T L. Hepsi altmış T L.
O zaman şöyle bir takım yapalım. Şuraya koyabilirsin üstüne.
Şöyle.
Hı.
Şöyle. Dört tane bak şöyle.
Heh, böyle.
Çok oldu. Bir güzel bir takım.
Böyle göstereyim size.
Şahane oldu.
Şöyle bunları da erkenden bulduk arkadaşlar. Bizim A yüz bire gelmiş. Çok da kaliteli ürünler. İhtiyacınız varsa alabilirsiniz bu şekilde. Güzel bir takım oldu gördüğünüz gibi. Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek güzel bir otuz santim çapında şöyle şey geliyor. Kavurma sacı.
Bu ahşap kulpluymuş şöyle.
yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı varmış. Hani şöyle elinizi yakmasın diye.
Bir de şey döküm gibi değil mi? Bayağı böyle bir ağır.
Çok ağır. Döküm gibi ha. Farklı bir şey.
Şöyle de göstereyim ben. Böyle acaba bunu kullanan var mı? Bu markada ilk defa duyuyorum ha.
Hmm, güzel mi?
Şöyle.
Nasıl? Kullanışlı bir ürün mü?
Şimdi önümüzde Kurban Bayramı, böyle şeylere de çok ihtiyaç var.
Aynen.
Kullanan varsa yorumları bekliyoruz. Memnun musunuz iyi mi diye.
Aynen. Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta arkadaşlar güveçler de geliyor. Şöyle altılı güveç. Bunların fiyatı da seksen dokuz T L.
seksen dokuz T L.
Böyle boyutları da güzel. Bunları mesela fırına sürüp çok güzel, e, et yemekleri yapabilirsiniz.
Sütlaç yapılır.
Sütlaç yapabilir, yapılabilir. Her şey yapılır. Fiyatını da söyledik. İçleri böyle pırıl pırıl kaygan. Dışı da böyle mat. Zaten bilir.
Şeymiş on iki çarpı dört santim boyutu ve porsiyonluk. Güzel bu ya.
Güzel güzel.
Hı hı.
Benim de hoşuma gitti. Bizde var zaten bunlardan. Arkadaşlar yirmi dokuz Mayıs'ta şef bıçağı da geliyor A yüz birlere. on dokuz santim. Fiyatı yüz otuz dokuz lira.
yüz otuz lira.
Şöyle bir bakalım şuna. Keskin çünkü dikkat etmek lazım. Şöyle modeli bak. Gayet de güzel.
Çok keskin yazıyor zaten, baksana.
Ha, dikkat edelim. Keskinmiş çok. Bak her eve lazım böyle keskin bıçak. Bizimkiler de hiç kesmiyor. Bundan acaba güzel kesiyor mu? Al-, alsak mı? Bilemedim.
Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan satırı da bulduk.
Bunlar da yüz elli lira mıydı?
Hı hı, yüz elli T L.
Bunların fiyatları da yüz elli T L. Bak bu da satır. Gayet de güzel. Her eve de lazım. Önümüz Kurban Bayramı. Böyle et doğramak için güzel bir ürün. Şöyle sofra bezleri de gelecek arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel renkleri var. Bunların fiyatları elli dokuz T L.
elli dokuz T L.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Baksana çok da güzeller.
yüz kırka yüz kırk.
Evet, ölçülerini de söyledik. Nehir'in e, gözleme tavası da var arkadaşlar. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Böyle bak çok güzel. Kaç santim bu? otuz iki mi? otuz altı santim.
otuz altı santim, yanmaz yapışmaz diye geçiyor. Ama bunun fiyatını bulamadık. Yeni gelecek ürünlerden.
Evet.
Bulunca yazacağız inşallah.
Ama çok güzel bak otuz altı santim tepsi gibi.
Etiketiyle birlikte göstereceğiz. Hmm, bayağı da şey biliyor musun?
Büyük.
Ağır.
Bir de ağır bak şöyle bayağı.
Evet. Çok ağır yani.
Aynen.
Ee, güzel bir şeye benziyor.
Bence de bu da. Bunu da erkenden bulduk. Bizim A yüz bire erkenden gelmiş arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşalım.
Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan yeni ürünlerden baharatlı da bulduk.
üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı varmış. Bak şöyle. Ne kadar çok şey var içinde.
Cam.
Cam.
Bak bunlar cam.
Güzel ama kullanışlı. Kaç tane var? üç, altı, on iki tane var.
Şöyle e, buraya getirebilir misin?
Hı.
Çünkü arkası biraz karışık olduğu için çok belli olmuyor da.
Şöyle.
Hmm, evet böyle güzel görünüyor.
Bayağı da ağır ha. Cam olduğu için.
Çok ağır. Bunu da erkenden bulduk.
Hmm.
Bu da yeni gelecek ürünlerden. Phantom'un iki bin dört yüz watt halı yıkama makinesi de geliyor arkadaşlar. Islak, ıslak vakumlama toz torbalı altı bin T L.
Aynen, bu da yirmi dokuz Mayıs ürünü.
Kırmızı renkte şöyle resminde görüyorsunuz. Üçlü bir motoru var. Bak şöyle Kiwi'nin e, Türk makinesi, Türk kahvesi makinesi de şey diye geçiyor. Cezvesi işte makine diye geçiyor bunlar. Bunlar da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek ürünlerden. Şöyle
iki yüz yetmiş dokuz T L'ymiş fiyatı.
iki yüz yetmiş dokuz T L.
Elektrikli cezve.
Ha.
Aa, rengi şahane.
Çok güzel.
Bir de katalogda başka renkleri de vardı bunların.
Elektrikli cezve.
Evet.
İşte şey diye geçiyor, makine diye geçiyor. Çünkü bu şey ya, elektrikle çalıştığı için.
Hı hı.
Ama rengine bayıldım bak. Çok güzel rengi var.
Çok güzelmiş ya.
Şöyle kablosunu da toplayalım da anıt duruyor.
Hı hı.
Şöyle. Bu cezveler güzel mi arkadaşlar? Kullanıyor musunuz? Yani herkese de bir fikir olur. Bana da bir fikir olur. Ben de almayı düşünüyorum. Çünkü evdeki eskidi. Güzelse alırız.
Bak.
Şunlar da arkadaşlar e, ebatları yüze yüz elli, yüze yüz elli. yüzde otuz beş pamuk, viskon, yüzde kırk polyester, yüzde yirmi akrilikmiş. Bunun farklı bir desenini göstermiştik zaten size. Şimdi bu rengini de bulduk. Ay bu çok güzelmiş.
Aa, çok iyi.
Çok canlı bir rengi var. iki yüz elli lira bir fiyatı var. Bu da yirmi dokuz Mayıs ürünü. Yeni gelecek ürünlerden. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden emaye kızartma tenceresi de geliyor. Bak bu bir sonraki haftanın yirmi dört santim. Çok güzel bir tencere. Bir bakalım. Fiyatı zaten belli değil.
Belli değil ama biz bulunca yazacağız.
Bulunca yazacağız. Ay çok güzel. Bak.
Şöyle teli de içinde.
Teli de içinde gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Şöyle. Boyutu da böyle.
Şöyle yola tutalım.
Bak. Şöyle çok güzel bir tencere. Bayıldım. Bak şunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle baharat şeyleri. Bir bakalım mı bunlara?
Olur.
Şöyle bak. Dört tane gözü var. Çok da güzel bak.
Hmm.
Hmm, güzelmiş. Bak şöyle bir rengi daha var. Fiyatlarını bulunca yazarız altına.
Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan Paşabahçe'nin kavanozunu da sizler için erkenden bulduk.
Bak şöyle bin yüz otuz, bin yüz otuz C C'ymiş. Şöyle güzel bir kavanoz. Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle bir bakalım nasılmış ürünler. Çok da güzel bak. Boyutu da çok güzel. Bak.
yüz doksan dokuz T L.
Şöyle. Bak ne kadar güzel.
Alayım onu da. Böyle. Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan Paşabahçe'nin bölmeli tabağı da var.
iki yüz yetmiş çarpı yüz altmış beş milimmiş. Bir bakalım.
yüz yetmiş dokuz T L'ymiş bu da.
yüz yetmiş dokuz T L. Aa, şöyle bölmeli. Çok güzel. Bak çok kullanışlı bir tabak. Bayıldım buna. Çok güzel.
Acaba bunun şeyi fiyatı sizce nasıl, uygun mu?
Paşabahçe şöyle. Bayağı da şey kalın.
Aynen.
Ağır bir ürün yani.
Güzel bir ürün ama bilmiyoruz fiyat nasıl sizce? Yorumlara bekliyoruz. Şöyle Paşabahçe'nin üçlü oval tabağı da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Ölçüleri iki yüz dokuz, iki yüz dokuz.
Şurada yazıyor yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz santim.
Tamam, tamam.
Üçlü yüz kırk dokuz T L bu da.
Tamam, bir açalım bakalım nasılmış. Şöyle şekillerine bakalım. Şu bir tane küçük boy.
Hmm, bu en küçük boyu.
Şöyle orta boy. Şu da
Büyük boy.
büyük boy. Şöyle göstereyim size. Güzelmiş. Şöyle açalım tutalım da.
Hı hı.
Bak ne kadar güzel.
Şöyle.
Şahane tabaklar.
Şöyle bir de tabaklar var yine. yirmi dokuz Mayıs ürünü bunlardan.
Oval tabak iki yüz doksan milim.
altmış beş liraymış.
Bir de bunlara bakalım. Açalım bir bakalım şöyle. Şöyle şu şekilde. Bak. O az önce gösterdiğimiz tabağa benziyor. Üçlü vardı ya.
Hı hı.
Böyle. Şöyle arkadaşlar güzel Paşabahçe'nin ürünleri gelecek. Bunların hepsi yirmi dokuz Mayıs ürünü. Şöyle bir tane bulduk. Kase geliyor.
doksan dokuz lira.
iki yüz kırk C C'ymiş. Şöyle güzel bir kase. Bayıldım bunun büyüklüğüne falan. Fiyatını da söyledik. Fiyatlar bu şekilde. Bak, çok güzel semaver bardağı geliyor. Üçlü çay bardağı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yirmi dokuz Mayıs ürünü. iki yüz seksen beş C C. Fiyatları neydi bunların?
elli dokuz yazıyor. elli dokuz.
elli dokuz T L. Bak bunlar da güzel. Şöyle büyük bir bardak semaver.
Hı hı.
Bak arkadaşlar altılı kaseler geliyor. Paşabahçe'nin, bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yüz doksan beş C C. Fiyatları yüz elli beş lira.
yüz elli beş lira.
Çok güzel ama kaseler. Bunlara sütlaç koyulur, ne bileyim her şey koyulur.
Hı hı. Kibar duruyor.
Çerez. Hı hı. Çay bardakları geliyor. Altılı yüz otuz iki C C arkadaşlar. Bunun fiyatı da doksan dokuz buçuk lira. altı adet var. Paşabahçe'nin. Güzel şeyler gelmiş. Bence bunun fiyatı uygun.
Hı hı.
doksan dokuz lira yani altı tane. Ben öyle uygun gördüm. Şöyle bak, e, Paşabahçe'nin oval e, tabakları gelmiş. iki yüz elli çarpı üç yüz otuz. O az önce gösterdiğimizin bir büyüğü.
Hı hı.
Bunlar da seksen dokuz lira.
Yeni gelecek ürünlerden bunlar.
Evet, bunlar da böyle. Bundan bizim var biliyor musun evde?
Bayağı şey oluyor ya.
Güzel oluyor bunlar.
Ortaya koyulan salata için.
Salata. Salata yapılır, börek, çörek koyulur, ne bileyim, kurabiye, her şey koyulur bunlara.
Hı hı.
Güzel yani sunum. Plastik koltuklar var A yüz bir'de arkadaşlar. iki yüz altmış dokuz lira. Bak ne kadar uygun fiyatları. Şu altındaki de beş yüz kırk dokuz lira. Şu uygun. Şu üstündeki. Bayağı uygun fiyatlı.
Bak şöyle bir tane üç kapaklı metal ayakkabılık da gelmiş. Bunun fiyatını bulamadım ama bulursam yazacağım.
Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Evde mi?
Ölçüleri de görünmüyor. Şöyle göstereyim. Şu da yeni. Üç raflı kitaplık. Bunlar da genelde çocuk odasına falan koyuluyor. Bak şöyle.
Hmm, beyaz renkteymiş bak. yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek e, ürünlerden bunu da bulduk arkadaşlar. Yatak örtüsü pamuklu, e, fırfırlı yatak örtüsü, natürel fırfırlı yatak örtüsü seti. Yastıkları da var bunun. bin liraymış bu. Güzel ama bak. Bunlar,
yüzde yetmiş pamuk, yüzde otuz da polyestermiş.
bu da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden arkadaşlar. Bunlar, bunu da erkenden bulduk. Bizim A yüz bire erkenden gelmiş. Şöyle yatakta duruşu da şöyle. Şöyle A yüz bire gelecek yeni ürünlerden üçlü Paşabahçe'nin şöyle üçlü su bardağı da geliyor arkadaşlar. E, iki yüz doksan C C. Bunun fiyatı neydi?
yetmiş dokuz T L.
yetmiş dokuz T L. Böyle modellerini de görüyorsunuz. Gayet şık bir model. Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden Paşabahçe'nin şöyle şekerliği var arkadaşlar. Buna da bir bakalım nasılmış modeli. E, fiyatını da söyleriz şimdi.
yüz yirmi dokuz T L. Öyle dedim değil mi?
yüz yirmi. Ben yüz kırk dokuz diye biliyorum. Bu da yüz kırk dokuz T L. Şöyle çok güzel bir ürün. Göster şöyle.
Tutayım ben alttan.
Hı.
Böyle.
yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden şöyle Paşabahçe'nin tatlı tabağı da geliyor arkadaşlar. yüz kırk dokuza yüz kırk dokuz şey ölçülü.
İkili yüz elli dokuz T L bunun fiyatı da.
Hı, ikili mi bu?
Aynen.
Hmm. Fiyatı da zaten söyledik. yüz elli dokuz T L. Ha, bunlardan bizde var. Ben bunlardan almıştım.
Hı hı.
Bilmiyorum, ben memnunum. Sizler de memnun musunuz? Sizce nasıl?
Bence şöyle şey şık bir model yani.
Bence de. Sizler beğeniyor musunuz? Aldınız mı bu ürünlerden?
Modelin adı da şey Madeleine yazıyor. Ha, getirsene. Şöyle. Güzel bir model.
Şöyle
yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan Paşabahçe'nin Aurora e, oval tabağını da bulduk sizler için.
şeyleri, ölçüleri iki yüz elliye üç.
üç yüz otuz milimetreymiş.
Hı.
yüz doksan dokuz T L fiyatı da.
Şöyle bir bakalım.
Şöyle gösterelim. Boyutları da gördüğünüz gibi böyle salata tabağı gibi güzel büyük. Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan diğer bir e, Paşabahçe'nin Aurora kasesi var.
üç yüz otuz bir de üç yüz otuz çarpı iki yüz altmış dört milim ölçüleri var.
iki yüz yetmiş dokuz T L fiyatı.
Tamam, buna da bir bakalım. Çok, çok güzel ürünler geliyor.
Ha şey derin, bayağı derin.
Bu da yirmi, yirmi dokuz Mayıs ürünü.
Şöyle bir koyayım önce. Hı hı.
Bak ne kadar güzel, derinliği falan.
Ya bunu böyle meyveli falan da yaparsın, güzelmiş.
Çok şık duruyor.
Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan Paşabahçe'nin Aurora çay seti var. on iki parça. Bunun fiyatı da üç yüz, ne dedim ben bunu? üç yüz doksan dokuz.
üç yüz doksan dokuz T L.
Hı hı.
Bu da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle çok güzel bir çay takımı. on iki parça.
Hı hı.
Şöyle kapağını da göstereyim. Kutusu da çok güzel. Böyle tam hediye vermelik değil mi?
Şöyle. Evet evet, tam hediyelik, güzel. Şöyle bak. Kutusu da bu şekilde.
Hı hı. Güzelmiş.
Gayet de güzel. Böyle kulplu çay bardağı da geliyor arkadaşlar. yüz elli milim. Bunlar da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatları da yirmi dokuz buçuk T L.
Hı hı.
Şöyle saplı güzel çay bardağı. Şöyle Rock'un e, bıçakları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yüz yirmi lira mıydı fiyatı?
Aynen, ikili satılıyor. yüz yirmi T L.
Heh, şöyle bak. Şöyle şu tırtıklı, şunun ağzı da düz. Şöyle iki çeşit bıçak geliyor. Bu da, bunu da erkenden bulduk. Şöyle güzel bir bıçaklar. Şöyle ayaklı kapaklı cam şekerlik de geliyor arkadaşlar. Bunlar da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle bir gösterelim. Bunun fiyatı da yüz doksan dokuz T L.
Şimdi tam bayram üzeri bu şahane bir ürün olmuş.
Tam böyle her, her eve lazım. İçine şek-, çikolata koyulur, şeker koyulur.
Tutayım. Aynen. Tam böyle yani çok güzel bir zamanda getirmişler.
Lazım olan bir ürün yani. Evet, zamanlaması güzel.
Kaç santimdi bu? otuz üç santim. Bayağı da büyük yani.
otuz üç santim büyük bak.
Hı hı.
Bayağı büyük. otuz üç sant-, otuz üç santim ayaklı cam şekerlik diye geçiyor.
Hı hı.
Bunu da erkenden bulduk. Bizim A yüz bir erken gelmiş. Erkenden gelmiş. Şöyle bıçaklar da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar Rock'un iki, iki adet var içinde. yüz yirmi lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunların gri saplılarını da göstermiştik size. Bunlar da siyah saplıları. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Böyle şahane bıçaklar. Bilmiyorum bunu kullanan var mı içinizde, böyle güzel görünüyor ama yani kesmeleri nasıl? Has Cevher'in düdüklü tenceresi de geliyor arkadaşlar. Düdüklü tencere setleri. Birisi üç buçuk litre, birisi yedi litre. Bunu açamıyoruz zaten paketli. Bunların fiyatları bin dört yüz lira. Bunlar da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle açığı olsaydı keşke gösterirdik pakette. Bunlar da yeni ürünler. Şöyle arkadaşlar bambu kapaklı yağ, yağdan termosilikat yağlık da geliyor. Bunun fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Bu da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle gayet de güzel bir modeli var. Şöyle yola tutalım. Şöyle bak çiçekli falan desenli farklı bir model.
Hı hı, yeni bu.
Yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk. Şöyle
Alayım mı ben onu ya? Güzel görünmüyor da.
düşünme ha.
Tamam. Şöyle göstereyim. Hı. Şöyle.
Şöyle işte. Şöyle yirmi dört santim ayaklı cam meyvelik de geliyor arkadaşlar. Bu da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek. Şöyle güzel yeni ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk. Bak çok güzel modeli falan. Şeyi de heh, fiyatı yüz doksan dokuz T L.
yüz doksan dokuz T L.
Fiyat şeyi de iyi. Hmm, büyüklüğü yirmi dört santim.
Hı hı.
Şöyle ayaklı.
Alayım onu. Şöyle bir de buradan göstereyim.
Böyle bir tane e, motor diye yazıyor ama ne olduğunu bilmiyoruz kutunun içinde olduğu için. Bu da yeni yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Motor mu bisiklet mi onu tam bilemiyoruz.
Hı hı.
Yazmıyor. Bunun fiyatı da yazmıyor. Bulunca altına yazarız.
Yeni ürün ama fiyatı yazmıyor. Adı da yazmıyor. Şöyle göstereyim.
Evet.
Göstermemizi istemiştiniz.
Aynen onun için gösteriyoruz. Bu da arkadaşlar süzgeçler, minik süzgeçler. Bayıldım bunlara. Fiyatlarını bulamadık. Bulduğumuz zaman şöyle altına yazarız ya da sizlerle ya da söyleriz, paylaşırız.
Paylaşırız.
Bak şöyle gri, pembe, bütün renklerini gösterelim. Şöyle bak. Şöyle bak, bunlar da gelecek yeni ürünlerden, porselen ürünler, porselen ürünlerden. Bunun, bunu bulduk kasesi. Bunun bir de tabağı da gelmiş olması lazımdı ama yok. Bulursak onu da söyleriz, bulup gösteririz, paylaşırız sizlerle. Bak çok güzel kaseler. Porselen olması da güzel. Ne porseleniymiş bu? Tulu.
Tulu porselen.
Tulu porselen. Ürünlerden baharatlıklar da gelmiş. Erkenden bulduk bunları da şöyle. beş, altı, yedi, sekiz adet var. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle üç tane büyük var. beş tane de küçük var.
Aynen. Güzelmiş ama beğendim bunları.
Ben de beğendim. Çok güzel. Bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Yorumlara yazarsanız mutlu oluruz. Herkese de bir fikir olur. Ben de almayı düşünüyorum. Eğer güzelse ben de alırım bundan. Diğer baharatlık modelinden az önce öbürünü gösterdik. Bir de bunu da gösterelim size. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Hangisini beğeniyorsanız lütfen yorumlara bekliyoruz.
Bu arada fiyatlar aynı. Şöyle tutalım. Evet böyle.
Şöyle bak. Ay, bayağı ağır.
Bu daha ağır değil mi? Çünkü bunun şu, cam. Diğeri mikaydı.
Cam cam. Evet, bu cam.
Şöyle tutabilir misin? Hani şey. Heh, evet böyle. Çünkü şey arkası çok kabalıktı da görünmüyordu.
Hı hı. Ben şimdi kaç tane var onu da söyleyeceğim size içinde.
Hı hı.
Bayağı var.
Şöyle göstereyim. Kaç tane var içinde?
üç, altı, on iki adet var.
on iki, on iki. Bir de bir tanesi şurada kutusunda yazıyormuş zaten. Ondan şimdi gördüm.
Ha, on iki adet böyle baharatlık şeyi var. Şöyle.
yüz beş C C'ymiş bir tanesi. Çıkıyor mu?
Çıkar, çıkar da dur bakayım. Ha.
Çıktı. Ay dur.
Göz.
Kapağı da çıkmıyor da onun için dikkatli açmaya çalışıyorum.
Dikkat et ha. Evet.
Şöyle bak.
Hmm. Bayağı fiyatlar aynı. Sadece modeller farklı.
Hı hı.
Hangisini tercih ederseniz. Bence ben bir tanesini buldum. Sizden de yorum bekliyoruz. Ben bir tanesini tercih ediyorum. Baharatlar, baharatlardan şöyle göstereyim size. Bunun siyahını göstermiştik zaten size. Bir de bu beyazını gösterelim istedik. Bunu da bulduk. Bu da yeni gelecek ürünlerden şöyle on iki adet e, içinde baharatlık var. Şöyle şişe, şey cam pardon.
Hı hı. Cam.
Ürünlerden koltuk örtüleri şöyle iki renk gelmiş. on, yüz yetmişe iki yüz on ölçüleri var. Şöyle iki renk gelmiş.
Şöyle bir renk gelmiş. Bir de böyle renk gelmiş. Bunlar erkenden gelmiş.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Senin Diamond e, ürünü var. Altılı kadeh diye geçiyor. Bunlar yeni ürünlerden. Paşabahçe'nin bir ürünü. Bak şöyle, bu modeli zaten biliyorsunuz. Çok da güzel bardaklar, kullanışlı. Kullanıyor musunuz bunları bilmiyorum ama güzel yani. Ben de almayı düşünüyorum bunlardan. Yani bize fikir verirseniz memnun olurum. Şöyle bak, küçük var, orta, orta boy var, bir de büyük boy var.
Hı hı. Renkleri de farklı olması iyi.
Çok güzel. Baksana.
Güzel yani.
Başka renkleri var mı?
Yok yok, hepsi böyle.
Tamam, böyle yani. Şöyle şekilde göründü.
Beyaz, gri ve koyu mavi gibi bir renk.
İyi, bunları da arıyorduk vallahi, iyi oldu.
<laughs> Aynen. Ağaçlı emaye kavurma sacı var.
otuz santimmiş bu. Bunu da ilk defa görüyorum. Değişik böyle bayağı ağır bir ürün. Güzel böyle bak.
Tepsiye benziyor.
Tepsiye benziyor fakat şöyle derin biraz. Daha şöyle ortası çukur gibi. Döküm demir e, e, tavası var. yirmi sekiz santim, bak gayet de güzel. Bak yedi yüz lira, bayağı da uygun fiyatı.
yedi yüz lira.
Ben bunun küçüğünü almıştım. E, çeşitleri de gelmiş. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gösterelim size. Şu daha büyük, bu daha büyük şu elimdeki.
Hı hı.
Bak şöyle. Her çeşit var. Dur bakayım. Şurada bak bir küçüğü daha var.
Bu
Şöyle Köz Türk kahve makinesi de gelecek arkadaşlar. yirmi iki Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Markası da Range. Fiyatı da bin lira arkadaşlar. Şöyle bak arkadaşlar, şurada rafta görmüşken şunları da söyleyeyim. İndirimle giren ürünleri. Mesela şu Kiwi'nin ütüsü, buharlı ütüsü yedi yüz elli liradan yedi yüz yirmi liraya inmiş. Şu Kiwi'nin buharlı ütüsü var. iki bin watt, bu da altı yüz elli liradan altı yüz otuz liraya inmiş. Şöyle hızlıca söyleyelim. Şöyle bir tane saç kurutma makinesi var Philips'in. bin yüz liradan bin yirmi beşe inmiş. yetmiş beş lira bir indirim yapmışlar. Şöyle indirimde olanları hızlıca söyleyelim. Saç kurutma makinesi bak şu Aprilla, bu güzel aslında. Ben, bizde var ya, kullanıyoruz. beş yüz liradan dört yüz altmış lira.
bir şey diyeceğim, o değilmiş ya. Kiwi'nin yazıyor. O gitmiş.
Ha, o gitmiş mi?
Hı hı. Bu altı yüz lira.
Ha, bu altı yüz lira.
Bak boş.
Tamam.
O gitmiş, almışlar.
Tamam, onu almışlar. Çünkü indirimdeydi.
Hı hı. Bak şurada da indirimde bir şey. Dur şunu söyle bari, ne bu?
Şu overlock bak. Overlock makinesini bir arkadaşımız sormuştu. Söyleyeyim. Eğer ki şimdi şeyse indirime girmiş, hemen alabilir. altı bin liradan dört bin yedi yüz elli liraya inmiş. Bize sormuştu çünkü iyi oldu.
Hı hı. Şurada başka.
Dikiş makinesi var. Onu da söyleyelim.
O indirimde değil ama.
Olsun, gene ihtiyacı olan varsa bu indirimde değil de. Bu da dört bin beş yüz lira. Sen tek tek söylemeye gerek yok. Bak bunların hepsi indirimde arkadaşlar. Şöyle size sıkmadan gösterelim. Şöyle göster. Tek tek söylemeyelim. Bunların hepsi indirime girmiş.
Bir de şunu da göstereyim altta.
O da bak şey, Renge'nin elektrik dikey süpürgesi. Bak bin liradan altı yüz kırk liraya inmiş. Çok güzel bir indirim yapmışlar buna. Bunlar da arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta gelecek limon sıkıcı, limon sıkacağı. Bunların fiyatı neydi?
otuz dört buçuk.
otuz dört buçuk. Bunlar da yirmi iki Mayıs ürünü. Çok da güzeller. Bunu böyle ilk defa görüyorum A yüz bir'de. Limon sıkacakları. Fiyatları da bu şekilde. Şu altı mika, üstü plastik.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim de.
Şu tarafa tutalım mı? Aynen öyle.
Ha, gel.
Çünkü şimdi arkası boş görünsün, daha hoş olur.
Ben şöyle tutayım da daha şekli şemali belli olsun.
Aynen. Bunları da erkenden bulduk.
Ay çok tatlılar. Şuna bayıldım. Rengi çok güzel. Şöyle ev katlanır süzgeç gelmiş arkadaşlar A yüz bir'e. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, şöyle açılıyor. Fiyatı şöyle kesin, şöyle yani sabitleme kilidi var.
seksen dokuz T L.
Süzgeç bölümü var. Bu şekilde bak görüyorsunuz, süzgeç yeri burası. Şu kapak da açılıyor da şimdi bantlı diye ben şey yapmıyorum.
Hı hı.
Şöyle bak açılıyor.
yirmi iki Mayıs ürünü bunlar da.
Hı hı. Bunlar da yirmi iki Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle bak, şöyle bir rengi daha var. Yeşil rengi. Hazneleri kolayca haznede, haznede toplayın. Yani şöyle kapanıyor. Yer kapla.
Hı hı. Aa, evet çok güzelmiş.
Bak kapanması güzel.
Kapanması çok iyi.
Yer kaplamıyor. Başka rengi de var mı bunun?
İki rengi var.
Şu ne? Şurada farklı bir renk. Al.
Aa, ben onu aynı sandım.
Şöyle bir tane daha var. Şu rengini de size göstereyim. Şöyle üç renk.
O bej gibi, şu beyaz.
Hı hı.
Diğeri de yeşilimsi.
Bak şöyle süzgeçler altında göstereyim. Çok güzel. Şöyle yirmi iki Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden cam pipetli bardaklar da geliyor arkadaşlar. altı yüz milimmiş. Şöyle bir gösterelim. Pipetleri de burada zaten. Bunları da göstereyim. Şöyle bak renklerini gösterelim. Ee, bakayım.
otuz dokuz buçuk T L bunlardan.
Heh, şöyle üç renk geliyor. Fiyatlar da otuz dokuz buçuk T L. Şöyle göstereyim. Hı, tamam. Çok güzeller ama bayıldım bunlara. Fiyatları nasıl? Bence iyi yani fiyatları. Çok pahalı değil gibi geldi bana. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunlar da arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden soft çöp kutusu yirmi litre. Fiyatı yüz yetmiş beş T L bir fiyatı var.
yüz yetmiş beş T L.
Şöyle göstereyim bak boyutunu da. Bayağı büyük, güzel.
Hı.
Şöyle bak. Şöyle yandan da göstereyim.
Tamam, onu koyalım, yanındakini gösterelim bir de. İki rengi var galiba şu an.
Şu an iki renk gelmiş. Şu bir rengini daha göstereyim. Kapağını takayım. Şöyle. Bir saniye. Heh.
Hı.
Şöyle.
Bak. Pardon şöyle. Heh, şu şekilde. Çok güzel. Baksana boyutları falan kocaman. Mutfağı olur, banyoya olur. Şöyle ortadan açılmalı. Bu şekilde. Çöp kutuları. Fiyatlar da yüz yetmiş beş. Söyledik zaten. Bir de e, videoyu geç açanlar olabiliyor. O yüzden tekrar ediyoruz. Bak bunlar da arkadaşlar e, yirmi iki Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatları otuz dokuz buçuk lira. Şöyle değil mi? otuz dokuz buçuk.
Hı hı.
Yanlış olmasın da. Fiyatlar senden soruluyor.
Aynen.
Bak şöyle gayet de güzel. Şöyle ne tatlı ayıcıklar ya.
Kaç litre diye baktım göremedim. Ben mi ya göremiyorum?
Bak bakayım.
Aa, evet göremiyorum.
Aslında yazmaları lazım ama yazmamışlar.
Aslında evet belki de bir küçük mü yazdılar acaba?
Şu şu mu? Şu mu alttaki?
Yok başka bir şey. Neyse şöyle gösterelim biz.
Hmm, ben de göremedim.
Bunlar küçüktür ama ya.
Küçük bunlar ya. Böyle tezgahın üzerine koymaya.
Bir litre falan olabilir ha.
Bir litre evet.
beş litreden bile küçük çünkü <laughs> sanki.
Ya bir litre ya bir buçuk litre ben sana söyleyeyim.
Hı hı. Bunları da erkenden bulduk.
Evet çok güzelmiş ama.
Çok tatlıymış şöyle kapakları falan çok hoş.
Ayıcıklı, şu pandalı. Harika ürünler. Yeni gelmiş sıfır böyle.
Hı hı.
Arkadaşlar şöyle e, bambu kapaklı yirmi iki Mayıs'ta gelecek şöyle kupalar da var arkadaşlar. İsminizin baş harfleri de var değişik değişik. altmış dört buçuk lira. Mesela bu Y harfi, o A harfi. Bütün böyle değişik e, harflerden var.
Hı hı.
İsminizin baş harfleri. Şöyle C harfi, N. İşte böyle isminizin şeyine göre alabilirsiniz.
Güzelmiş bunlar ya şöyle.
Evet, harfler, bir sürü harf var. P harfi var. Var burada daha bir sürü var. Bunlar da altmış dört buçuk. Bunlar da yirmi iki Mayıs ürünü arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Bir sürü bulduk. Hepsi yeni.
Hı hı.
Bak yepyeni pırıl pırıl ürünler.